En az bir elli metresi var buranın. Vallahi billahi araba. Arabamız bu. Oha. Şu an mağaradayız.
Keçi kokuyor. Aa, kaplumbağa.
Ayı var mıdır kesinlikle?
Ya bu bölge yani giden gelmez dağları buralar. Abi ha, bütün hayvanları buraya getirmiş yemiş olacak.
Size yemin ederim arkadaşlar.
Bunlar daha altta neler var?
Arkadaşlar hepinizin yeni yılını kutluyorum. İnanılmaz bir yıl olsun bizim için. iki bin yirmi altı sağlıkla, mutlulukla, bereketle gelsin. Bu video yeni yılın ilk videosu ve bize de maceralı, eğlenceli bir video yakışırdı arkadaşlar. Tabii ki de böyle videoların olmazsa olmazı Bekir Hoca da bizlerle olacak. Onu almaya gidiyorum. İnanılmaz heyecanlıyım. Yine çok güzel bir keşif olacak bizim için. Sadece ve sadece yerel halkın bilmiş olduğu bir bölgeymiş orası. Belki İlk giden yine biz olacağız. Hiç bilmiyorum. Bakalım o mağaranın içinde neler var. Hep birlikte bu videoda keşfedeceğiz. Geldim abi, geldim. Bekir abicim günaydınlar.
Günaydınlar paşa.
Hemen alayım abi.
Büyük ihtimal kar falan da olacak orada.
Allah Allah. Abi biz nereye gidiyoruz?
Tabii o bölgede kar falan da.
Ben cıbıldak cıbıldak geldim. Konumu tam gelmedi hocam.
Evet.
Gideceğimiz yerin değil mi?
Evet, konumu gelmedi. Ama üçüncü bir kişi her zaman <laughs> lazım oluyor ama yine iki kişiyiz.
<laughs> Hocam senle biz sadece yani.
Yine. Yine. Evet o zaman.
Arkadaşlar biz bir eleman arıyoruz. Yanımızda gelebilecek cesaretli, maceracı. Aranızdan bir kişi varsa yazsın bize.
Yani varsa teknik bilgisi olan özellikle hani varsa.
Gördüğünüz gibi lazım olur. <laughs> Evet.
Buradan başlamayalım.
Teknik bilgiden kastımız da kamerayı iyi bilecek, drone'u iyi bilecek. O, o tarz teknik bilgim hocam.
Yok hayır. <laughs>
Biz şimdi Ormana köyüne geldik ama dediğimiz gibi gideceğimiz yeri bilmiyoruz.
Tarihi evler, orman evleri.
Aa, turistik bir yer mi abi burası o zaman?
Çok turistik bir yer. Tabii tabii.
Bak halkla bir iç içe olalım arkadaşlar. Bir soğukluk var abi.
Yoldan ileride ama bir beş altı kilometre ileride.
Antalya'dan geldik, oradan. Şeyden, Eynif'ten geldik.
Oradan geldiniz.
Hı hı.
Eynif'ten geldiniz. Şimdi siz aynı şekilde gerisin geri dönüyorsunuz. Şimdi buradan yola çıktık, tamam mı?
Hı hı.
Bu istikamette işte burada arayacaksınız. Şurada ceviz bahçesi var.
Hı hı.
Ceviz bahçesinin karşı şu diplerde bir yerde olması lazım.
Kulüplerde bir yerde.
Hmm. Yani mevkiyi biliyorum da ben de gitmedim hiç.
He.
Yine.
Yürüyebilecek misiniz?
Bakalım deneyeceğiz.
Haber edin ya orada kalırsanız.
<laughs> Tamamdır abi, olur.
He.
Ne arıyorsunuz mağaralarda Allah aşkına ya?
Evet.
Bu, bu da bir hastalık herhalde ya.
Evet aynen abi şey ee, <laughs> öyle şey yani. Ee, ne baba, mercimek çorbası mı?
Bir mercimek
Mercimek çorbamız geldi. Hava inanılmaz soğuk. Çok güzel gidiyor.
Sor bunlara.
Keçiler. Mağara varmış. Biliyorsunuz mu mağara? Nerededir? Başınıza buyruk takılıyorsunuz. Hadi eve, hadi eve. Başlarında çoban yok abi.
Yaban yok aynen.
<laughs> Helal olsun be. Arkadaşlar bir çoban bulduk. Ona da soracağız. Selamünaleyküm. Merhaba abla.
Abla burada bir e, mağara bakıyoruz da.
Arkadaşlar kulaklarım dondu. Çoban ablamız beni tatmin etmedi. Bulamayacağız gibi çoban ablaya kalırsa. O yüzden Bekir abi bıraktım orada. <laughs> Bekir abi iz peşinde. Aha Kemal abi. Az önceki ormanadaki abi arkadaşlar. Abla da diyor ki bunlar iyi bilir diyor. <laughs> Bunlara sorun diyor. Paşam bulduk mu paşam?
Ya biz çok gelmişiz, geri döneceğiz.
Nasıl geri döneceğiz?
Geri döneceğiz ya. O soğuk esiyor ama dondun lan.
Abi kulağım dondu. Arkadaşlar bakın, hayat size bir şeyleri vermek istiyorsa elinde sonunda verir. Biz yanlış gidecektik. Ormana da karşılaştığımız adam hani demedi ki biz ben de oraya gidiyorum diye. Biz atladık geldik.
Evet.
Hop bir on dakika sonra o geldi arkadaşlar, sağ olsun. Mağarayı keşfetmek için elimizden geleni yapıyoruz. Siz de arkadaşlar artık bir abone olun, bir beğenin videoları ya. Videoları izleyen yüzde seksen beş oranında kişi abone olmuyor. yüzde on beş abone oluyor. Ya bir abone olursanız seviniriz arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılına artık şöyle bir milyonla girelim ya. Ocak ayında bir milyon olsun.
Evet. Emeklerin bir karşılığı olsun lütfen.
Gerçekten.
Yok, çoban yok.
Arkadaşlar inşallah bulabiliriz. Arka tarafları falan komple drone ile gezeceğim. Kalkış izni geldi. Ve nereye arayacağımızı bilmiyoruz. Çok büyük bir alan. Aha, vallahi Bekir abi bulmuş. <laughs> Bekir abi! Buldun mu? Ne? Bir yer gibi gözüküyor. Yine sonu gözükmeyen bir yer. Eve dönelim artık. Abi sen nokta atışı buldun, biz drone'la bulamadık ya. Çanta manta ver abi şöyle. Dikkatli bir şekilde gidiyorum hocam. Of. <laughs> Lan yine bir delik, yine bir mağara. Yine bakalım. Hocam yine sonu gözükmüyor bunun ya.
İçeriden teneke sesi geldi. Yere düşmedi daha. Nasıl ya? Su bile olabilir. Bekir Hoca şimdi arama kurtarma ekiplerine haber veriyor.
Dört tane kafa lambamız var. Ha, var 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 aldık onları. Aldık. Biraz önce arama kurtarma ekibiyle görüştüm. Böyle e, tehlikeli mağaralara girdiğinizde, bilmediğiniz yerlere girdiğinizde haber vermeniz gerekiyor. Üç.
Takıldırtmadan hop ya.
Çok güzel, mükemmel.
Hocam bizde böyle. Bak nasıl gidiyor, ip nasıl gidiyor kendiliğinden.
Ohoho.
Vay vay.
Abi kadrajdan çıkayım da donum.
<laughs> Onu değiştirdim ya.
Ben unuttum şeyi.
Hani hep doğada hayatta kalma videolarına takipçilerimi getiriyorum. Yorumlardan seçtiğim bir kişiyi de böyle mağara gibi aktiviteli video olursa çağıracağım. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Her şeyimiz hazır. İnanılmaz bir atmosfer, yine macera dolu, keşif dolu bir video için geldik.
Hadi Ozi.
Donuyoruz yani, donarak gidiyoruz.
Do- donuyoruz, donuyoruz. Hadi inelim.
Bu ağaç ikimizi taşıyor mu hocam ya?
Hı? Tabii fazlasını taşır.
Allah'ım inşallah. Vay be, kaderde Bekir hocamla yan yana inmek de varmış abi. <laughs>
Oh, kaygan biraz.
Evet. Hani şöyle söyleyeyim size. Bakın atmosfere. İndiğimiz yer dimdik. Ve aşağımızda kara delik var. Ne olduğu gözükmüyor. Oraya doğru gidiyoruz. Of hocam inanılmaz riskli. Kaygan değil mi? Çok fazla.
Kaygan.
Dibi göremiyor. Hala görünmüyor. Bayağı bir indik. Nerede? Maksimum on metre indik. Şu an dip hala gözükmüyor. Bordo bereli gibi inmem lazım. Şurası neymiş? Şu. Aa, hocam buraya girelim mi ya bir? Bakayım. Aa, ama bu şey.
Aynı yere iniyor değil mi?
Bitiyor. Aynı yere iniyor, bir de bitiyor. Çok.
Değil mi? Evet, tamam.
Evet.
Biraz da aşağıdan yapacağız.
Siz de böyle ilginç yerler biliyorsanız bana Instagram'dan atın. Ben olabildiğince gitmeye çalışıp keşif yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın hani macera, keşif, eğlence imkanımız var. Sizlere de bu videoları yapmaktan gurur duyuyoruz. Of. Bakalım bir. Hocam en az bir elli metresi var buranın.
Gibi. Ya, yarasalar.
Yarasa mı?
Evet.
Hani?
Böyle garip şeyler var aşağıda. Bunlar ne ya?
Oo hocam bu ne?
Evet. Vallahi hareket ediyor.
E aşağıda metal bir şey daha var.
O ne lan?
Oha!
Oha, o ne lan? O ne?
Kamerada gözüküyor mu arkadaşlar?
Metal bir şey vardı. Yeşil.
<laughs>
Oğlum buraya nereden düşer lan öyle bir şey?
Hocam büyük bir şey. Ne gibi?
Metal, metal. İnip de bakalım bir yavaş yavaş.
Hocam var ya. Arkadaşlar aşağıda metal bir şey var böyle büyük. Şu an ayırt edemedim. Ama derin. elli metresi var. Yukarıdan sular da damlıyor. Aşağıdakinin ne olduğunu anlayabildik mi hocam hala?
Hayır.
<laughs> Of of.
<laughs> O yosunlara baksana.
Hocam.
Acayip bir topografi var ya. Full yosun. Çim gibi. Çim gibi. <laughs>
Hocam bu arabaya da benziyor ya. Bunu atmışlar mı buraya? Aşağı bir an önce inmek istiyorum. Bakın Bekir hocam iniyor.
Oo, daha gidiyor. Uzun. Burası uzun herhalde.
Gidiyor mu?
Gidiyor evet. Işık yaktık.
Arkadaşlar bir an önce ben dinleyeyim, Bekir abiye eşlik edeyim. Aa, çok korkuyorum. Hocam çok korkuyorum. Şu an cidden aa, hiçbir şey görmüyorum hocam. Oha! Oo! Vallahi billahi araba. Vallahi araba. Hocam siz bayağı inmişsiniz. Oha! Arkadaşlar araba keşfettik. Vallahi araba keşfettik. Oh.
Ha, araba yukarıda kaldı. Arabanın üstüne in. Oha.
Evet. Gördüğünüz gibi araba var. Hocam bu ne ya böyle? Araba düşmüş resmen. Eh, eh. Hocam. Eh, şu an şey yapacağım. Geçmeye çalışıyorum. Eh, tamam. Eh, eh, eh. Dikkat edin üstünüze düşmesin. Çekilin. Kaymaz değil mi? Bu ya oturmuştur. Vallahi araba. Direksiyonu falan var. Nasıl düşmüş buraya ya? Bunu iple çekelim yukarı. Biraz bakım lazım hocam. Motoru yeni gibi. En azından motor yememiştir. Bir ekspertize götürülelim değil mi hocam? <laughs> Yani ışık açacağım arkadaşlar size. Arkadaşlar arabamız bu. Oha. Şu an mağaradayız. Sular damlıyor. Aşağısı nasıl? Mağara gidiyor mu hocam? Hani şu an üstünde duruyorum ve arabaya bakıldığında direksiyonu duruyor, kaputu çökmüş, motor sağlam. Bekir hocam da orada beni bekliyor arkadaşlar. Ben de gideceğim ama biraz şurayı göstermem gerekiyor gibi hissettim. Taş, taş geliyor hocam. Taş. Hocam çok özür dilerim. Araçta neler var diye bakmak istiyorum. Oha, vites kolu falan filan hepsi var. Direksiyon sağlam mı bakacağım. Ben direksiyon alıp götürürüm belki. <laughs> Ama Hacı Murat mı bu? Bir bakayım motor suyuna. Yağı suyu ne durumda? Olursa ben bunu alayım götüreyim ya. Yeni aldık arabayı gerçi ama. Farmar. Arkadaşlar yosunlaşmış. Ya bu araba buraya nasıl düşmüş? Arkadaşlar sizin bir yorumunuz varsa sel mi getirmiş bunu, ne yapmış? Suyuna bakıyorum hocam şimdi. Ee, suyu var. on bin bakımı daha gelmemiş. Arkadaşlar şaka bir yana bu araba buraya nasıl gelmiş yorumlara yazın ya. Bilen var mı? Bu halk mı atmış bunu? Selle mi gelmiş? Adam arabasına sinirlenip mi şu tepeden bırakmış? Hiç bilmiyorum ama yıllardır bu araba burada sanırım. Mağara keşiflerinde karşılaştığım en ilginç cisim bu olsa gerek. Daha aşağılara ineceğiz. Aşağısında da bakalım neler var.
Şimdi aşağı inmeye devam edeceğim. Hocam dikkat edin. Tamam. Allah. Aşağıya indik. Arabayı size aşağıdan da göstereceğim. Yukarı çıkarken son bir kez daha bakarız ama bu araba burada ne yapıyor ya? Ne işi var? Yıl, kaç yıldan beri buradadır?
En az on on beş yıl vardır. Bu kadar yani en az on on beş yıl vardır.
Vardır değil mi? Daha fazladır hocam ya. on beşin de yirmi falan.
Ya ama burası nemli mağara oldu. Bak çürümüş bak. Komple altı çürümüş.
Evet. Alsak işimize yaramaz mı?
Ya altı çürük olduğu için ben hiç. Ha, motoru sağlam duruyor. <laughs>
Hocam yağına baktım ben. Yağ kontrolü okey. Arkadaşlar keşfimiz arabayla sınırlı değil. Bakın mağaramız devam ediyor, gidiyor. Oo hocam. Hocam dikkatli ne? Oo. Vallahi burada neler var.
Aa, arabanın radyatörü mü? Evet.
Koltuk yok.
Radyatör.
Radyatör mü bu?
Evet, radyatör. Su içinden geçiyor, soğutmaya yarıyor arabayı.
Ha? Aa, arkadaşlar arabanın parçaları da burada. Yani öyle arabanın parçası eksik falan demeyin arkadaşlar. Gelin kendiniz arayarak buluyorsunuz.
<laughs>
Bakın şurada değişik bir şey var. Arabanın e, kumaş kılıfları muhtemelen değil mi hocam?
E, olabilir. E, koltuğunun şeyleridir, astar, astarları.
Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Acaba adam geldi o gün arabasına sinirlendi. Söktü, parçaladı, kırdı, attı. Yuvarladı mı buraya?
Ya o da olabilir.
Çünkü
Bir de şu var. Bakın Ozi, şurada tonlarca toprak çarşaf var. Eğer ki aracı yukarıda bir yere, yukarıda bir yol falan geçiyorsa büyük bir selle birlikte buraya inmiş olabilir.
sen mi?
Ben öyle tahmin ediyorum.
Arabanın teybi falan filan burada.
Ha.
Evet.
Çalışıyor mu?
Teyip dediğim şey yani düğmesi.
Ha.
Bakın şöyle.
Ben düğme çalışıyor. <laughs>
<laughs> Hayır yani bak hocam eski benim dedemin arabasında da var. Sağ sinyal, sol sinyal şeyi.
He. Aa evet. Bakalım şöyle. Bir o nedir?
Aa hocam. Hocam gelin.
Aa, ko bir
Daha güzel bulabilir miyiz dedik. Bulduk. Bu nedir?
e, koltuk.
Tofaş, Tofaş.
Oo, bu da Tofaş mı?
Tofaş hocam.
Evet, Tofaş.
Tofaş sahne, Selex, Esmer'i çok severiz.
<laughs> Tofaş.
Arkadaşlar <laughs> efsane. Şuraya koyalım.
Fena, fena, fena ıslanıyoruz.
Bakın. Koltuk, koltuk.
O poşette ne var Ozi?
Ona bir bakayım.
Hemen arabanın içinde adam terlik de bırakmış.
<laughs> Hocam kaç numara?
<laughs> O da olur sana o.
kırk iki.
Ha, bana olur.
Size olur hocam.
Tamam iyi, ben ben mağarada diyorum terlik giyineyim mi?
Bir de şey.
Valla bence Ozi sen bunu bir giy derim. Onda ne var? Ah bakalım ne var?
Hocam iyi çekin hocam, burayı döküyorum.
Oho. Evet, ne var burada? Evet.
Poşetin içinde.
<laughs>
<laughs>
Çorap var, e, havlu var. Kurtlu kurtlu. Kurbağa var.
Nerede kurbağa?
<laughs> Al orada.
Oha!
Kurbağayı gördün mü? <laughs>
Hocam bu nasıl bir kurbağa? Gözüküyor mu kamerada? Verin bir.
Evet, bak bakalım yakında. Mağara kurbağası.
Oha!
Senin ne işin var burada?
Harbi mağara kurbağası mı diye geçiyor?
Evet. Yani mağara kurbağası. Mağara.
Hocam zehirli midir? Biraz daha
Yani bu sonuçta yukarı çıkamaz. İmkanı yok. Bu burada.
zehirli mi?
Ya bilemem.
Ee, biraz daha yaklaştırır mısınız Fener hocam?
Bakın.
Aa, bir de çirkin bir şey.
<laughs> Genelde bunlar öyle oluyor.
Ya.
Bu ne lan böyle? Bu, bu da atılır mı? Arabanın içinde kalmış bu da.
Zaten ölü galiba hocam.
Kış uykusuna yatıyor ya bunlar. Soğukkanlı hayvan ya.
Ee, öyle mi diyorsunuz?
Soğuktan hareket edemiyor. Ya evet tabii ki zıplayamıyor. Bunlar soğukkanlı hayvanlardır.
Şöyle yapıyoruz. Kardeşim sen uykuna devam et.
Devam et.
İyi geceler.
Bir ninni, ninni okuyalım.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Mağara ayıları var. Mağara kurbağaları var.
<laughs> Mağara örümcekleri var.
Mağara örümcekleri var. Mağara insanları da var değil mi hocam? Yani ben mesela bir mağara insanıyım hocam.
Ta- taş devrinde öyleymiş. Mağara insanları.
Şu koltuk nasıl, rahat mı acaba? Islak mı?
Evet, pandemide mağarada kalmıştık.
Islakmış.
Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Islak ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Rahat ya.
Ya.
Benim arabanın koltuğundan daha rahat hocam.
Kesinlikle. Abi bir çerçeve var. Plaka çerçevesi. Hadi gel gel.
Hani? Hocam plaka çerçevesi mi bu?
Plakayı da getir. Evet, plaka çerçevesi var.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Adam özel yaptırmış.
Evet.
Baksana.
Evet, plaka çerçevesi.
Dayı plakalık nerede? Plakalı da söyle. <laughs> Onu da bulmamız lazım.
Bak orada spot camı var karşıda.
Şu.
Evet, kırmızı spot camı var.
Evet.
O bir kıyafet mi şu? O da kıyafet mi var? Bir baksana. O da bebek bezi mi o şu?
Bebek bezi mi?
Bebek bezi gibi duruyor.
Bakayım hocam.
Ya da ne bileyim bir.
Vallahi bebek bezi.
Evet, bebek bezi bu.
Hmm.
Demek ki bir aile arabasıydı bu.
Olabilir.
Allah'tan içinde insan. Ay o köşe, sağda köşede bir şey var. O ne?
Ne?
Kırmızı.
Şu mu?
Orada. Evet o.
Hemen gördüm ben de.
Cüzdan mı?
Hocam.
Oha!
<laughs> Kayıtta mı?
<laughs> Yuh, kayıtta kayıtta.
Kayıtta mı? Çekiyor muyuz?
Evet.
Arkadaşlar şu an bakın alıyorum.
Ulan içinde, içinde ne çıkacak?
Zengin mi olduk? Allah'ım. Arkadaşlar hep mağaralara biz gidiyoruz ya. Herkes altı yorum yazıyorlar. Mağaralara girdiğim bir şey buldun mu buldun mu buldun mu? Vallahi bir şeyler bulamıyorduk hiç.
İlk defa cüzdan. <laughs> Ne?
Bak ilk defa cüzdan bulduk.
Da, Dalila.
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 Hocam iyi çekiyorum orayı.
Evet çekiyor. Ben yaklaştı.
Açtım.
Bu ne var?
Demek ki yine zengin olamayacağız hocam. <laughs> Yine.
Ne? Simple mı yazıyor?
Cam.
Aa, aynalı bu. Aa, e, eskiden aynalı olurdu.
Hocam.
Baya, bayanlar ayna kullanırdı.
Aa. Vallahi. Ben benim manitaya götüreyim hocam bunu.
Simple ya. He?
Aynalı. Sana aynalı cüzdan aldım.
Ay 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 ay, ay, kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Ama bu çok eskidir ya.
Ya hocam diyorum ya size on beş yirmi yıllık.
Gördün mü? Bu değil mi? Aile arabası değil bak hani bu.
Evet on beş yirmi yıllık bir şey değil bu.
Bir diğer ceplerine bakalım. Aha, camın biri düştü. Ne oldu ya? Arkadaş hiçbir şey mi yok ya? Bir hatıra, bir fotoğraf almışlar mıdır yoksa?
Bilmiyorum ki hocam. Aa.
Tüh, hevesimiz kursağımızda kaldı.
Arkadaşlar yine zengin olamadık. Yine bir şey bulamadık.
<laughs> Çöp çöp.
Aldığımız yere koyuyoruz. Aldığımız ya tabii işin esprisindeyiz biz bu arada.
Tabii.
Yani öyle arama için falan hiç girmiyoruz. Tamamen keşif amaçlı ve aldığımız eşyaları görmüş olduğunuz gibi bırakıyoruz buraya ve yetkililerin de genelde haberleri oluyor biz girdiğimizde.
Ama
Hani zarar vermiyoruz mağaralara hocam. Asla bir tahribat veya bir ifşa veya bir işte hayvanlara zarar, mağaraya zarar olarak kesinlikle ve kesinlikle altın kuralımız, bulduğumuz gibi bırakıp girdiğimiz gibi çıkıyoruz arkadaşlar. Tamamen kayıt amaçlı, keşif amaçlı.
hatta çöp varsa da çöpleri almaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Tamamen macera ve keşif amaçlı arkadaşlar.
Evet, o şunlar ne bakalım? Kıyafet mi nedir? O ne? Aa, ceket. Babamın da vardı böyle bir deri ceketi.
Oo! Hocam size yemin ederim tam böyle Deli Kadir ceketi galiba.
Evet.
Deli Kadir.
Lamia'nın babası <laughs> Kadir. O Deli Kadir değil, Değer Kadir.
<laughs> Arkadaşlar ıslak olmasaydı giyecektim ama ıslaklar.
<laughs> Terlikleri giyersin. <laughs> O ne?
Terlikleri bir giyeyim.
Havlu mu? O da mı kıyafet?
Yok bir şey yok. Kıyafet. Ve hep eski kazak kıyafetler hocam, yani eski köyde giydiklerimiz.
Evet o da. Ee, evet bu işte bu, evet bu araç bu bu.
Baksana. Bak. Kareli kareli ya.
<laughs> Benim, benim çocukluğumda da vardı.
Benim hala babamda var bu şey. <laughs>
<laughs> Vay arkadaş.
Aşağılara inelim. Belki aşağılarda daha güzel şeyler vardır hocam.
Tabii tabii inelim o ses. Yukarıdan başladık tarıya tarıya. Anam buraya çok yağmur yağıyor. Yani damlalar var.
Evet ya. Bir yukarıya baksana.
Şu uhu, uhu.
Of of of. Vallahi sabahtan beri üstümüze yağmur yağıyormuş ya.
Fena orada şelale resmen. Ben ıslandım ilerle. Kemik mi lan o?
Hı?
Kemik mi o? Oha.
Kemik değil.
Hayır kemik, önüne bak.
Hani.
Bak.
Oha.
Oğlum burada ayı mayı olmasın.
Var mıdır?
Oğlum vallahi bilmiyorum, bu kemiğin ne işi var burada? Ayı varsa bizi öldürür. Bıçağın var değil mi?
Çantam açıklar keseye kadar. Evet, gidiyor mağara.
Oğlum bu, bu kemiğin burada işi yok.
Nerede hocam işte?
Sağda.
Kurbanlık kemik gibi hocam ama.
Ayı olabilir ha.
Vallahi mı?
Uykusuna yatmış olabilir burada. Bu bölgede ayı çok. Akseki de yok. Biraz Akseki de yok. Ben çok şey. Orada ayı pençe izleri var mı?
Ha?
Pençe izleri var mı?
Ha.
Karşıda.
Yok.
Bir ilerleyelim ki bu, bu kemik nereden gelecek? Baksana. Çekti mi kemiği?
Çektim hocam.
Yani bu, bu, bu normal değil.
Ve tek bir parçası var.
İşte normal değil. Burada bir hayvan vardır. Bir bakalım şurada pençe izleri var mı? Hemen buradan çıkalım. Yoksa ikimiz de öldürür ayı.
Ayıdan korkmayız ya. Hani mağara ayısıydık biz.
Oğlum biz çakmayız. <laughs>
<laughs> Hocam bizim ayımız şehir.
Ha.
Buraya kadar bayılığımız.
Bizim ayılımız buraya kadar ama oraya bir bakalım. Bak burada da şey var. Orada mı?
Evet, iki yolu var hocam yani.
Çünkü kışın geldik biz buraya. Yani ayı mayı olabilir ki. Ben iyice tırstım ama o beni gerçekten tırsıttı.
Şu kemik hocam.
Yani şaka maka değil ben.
Hocam ama yok ya bence.
Abi o kemiğin ne işi var burada? Bu kemik buraya nasıl gelir?
Hani be?
Ha, oradan bir şeyler gitmiş belli. Bak şu, şu, bir bakalım mı?
Biraz bakalım hocam, gidelim.
Çünkü bak bu kemik normal değil. Kolay kolay uyanmaz öyle. Aa burada bir hayvan ölmüş. Ozi.
Oo!
Evet. Oha.
Vallahi billahi.
Oha. İskelete bak gel. Bozmadan gel.
Of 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 arkadaşlar.
Oğlum bu işte. Bu burada bir şey yemiştir Ozi.
Vallahi yemiş gibi ya.
Baksana şuna.
Ama bu köpek gibi hocam.
Ke keçi, keçi, köpek gibi baksana.
Keçi mi?
Geviş getiren bir hayvan bak.
Evet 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 evet.
Köpek dişleri yok. Burada da kemikler var. Şurada da kemikler var.
Ama bu kemik e, buna ait değil.
O, o bu koca büyük bir hayvan.
O inek gibi hocam.
Evet bak.
Keçi kokuyor. Aa, kaplumbağa gördün mü kabuğu?
Evet.
Bak kaplumbağa kabuğu. Ya bir hayvan getirmiş buraya ya yukarıdan e, buraya düşüp burada mahsur kalıp burada açlıktan ölmüş olabilir.
Şu an arkadaşlar ben de iz arıyorum. Ayı izi olur. Arkadaşlar böyle bir yer vardı. Ee, burası gitmiyor gibi hocam. Şu yukarıyı bir...
Buyur Ozi.
Yok gitmiyor değil mi hocam?
Gitmiyor gibi. Evet şu yanlar.
Ee, yok.
Vay arkadaş niye böyle? Burada bir şeyler hareket etmiş gibi. Burada.
Şurası değil mi? Böyle patika yolu gibi bakın hocam.
Evet burada. Yani ve ve şunu söyleyeyim bak burası uçmuş.
Hocam önden siz gider misiniz?
Ozi bir şeyler buradan gitmiş ve burası uçmuş.
Sonu yok galiba değil mi hocam? Gitti mi?
Vallahi Ozi gitmeyelim daha. Ayı çıkabilir bence. Şu, ya evet şu.
Öyle mi diyorsunuz hocam ya? İzler var mı hiç?
Ya böyle ne bileyim bir garip geldi bana. Pençe izi mençe izi görmedim ama.
Gidiyor gibi ama.
Evet mağara gidiyor.
Ne yapacağız hocam?
Vallahi hiç riske atmayalım. Ayıyı falan uyandırmayalım.
Ayı var mıdır kesinlikle?
Ya bu bölge yani giden gelmez dağları buralar. Ayıların yani Antalya bölgesinde en yoğun olduğu yer burası.
Vallahi arkadaşlar ben çok gitmek istiyorum şu an ama Bekir Hoca'yı da dinlemek istiyorum.
Ve bir, bir yarık gidiyor.
Çünkü adam bilgili, yani mağaracı. Ama işte.
Ama burası uçabilir. Zaten uçmuş bak burası. Bak burası uçmuş.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız, arkada ayı olduğunu tahmin ediyoruz biz. yirmi bin like gelirse, bakın bu videoya yirmi bin like gelirse buradan devam edeceğiz ve ayıyla karşılaşma ihtimalimiz olduğu halde oradan sürüneceğiz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bak kemik. Ozi.
Aa, oha!
Oha kemik. Bir sürü kemik. Ozi bir sürü kemik. Dedim ya ben sana burada hayvan yemiş abi yemiş kemikler var.
Oha!
İnsan kemiği değil hayvan kemiği. Bak bak. Görüyor musun? Omurgası.
Evet evet abi.
Oha Ozi bu ne lan? Dedim abi bak.
Vallahi sizin dedikleriniz çıkıyor.
Burada burada ayı var arkadaş. Burada kesinlikle ayı varmış. Burada hayvanları yemiş bu ayı. Vallahi ben tırsıyorum da yani.
Abi.
<laughs> Ay oradan gelmesin. Bak aa çenesi işte.
Hani hani hani.
Aha. Bak. Aa.
Aa.
Ya.
Vallahi evet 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 evet.
Bak bak bak.
<laughs>
Oha. Keşfe bak.
Uf.
Dedim ya kafatası nerede bu hayvanın?
Hocam dişleri falan var.
Abi burada e, ayı gelmiş bu hayvanları burada yemiş. Yani yukarıdan almış burada yemiş. Burası da sonra göçmüş. Bu göçük yeni bir göçük.
Arkadaşlar Bekir Hoca az önce bakın neler buldu. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir çenesi hayvanın. Hocam dişler de çürümüyor yani ya. Ben bir tane dişimi çektireceğim.
Evet diş, dişler öyledir.
Çürük olmuş da acaba bundan kaynak mı yaptırsam alsam?
<laughs> Oldu olmaz. <laughs> Olmaz.
Olmaz mı? Videoyu beğenmeyi unutmayın. İnanılmaz bir keşif oluyor. Bekir Hoca diyor ki ayı var. Biz hala konuşmaya devam ediyoruz hocam. Ayıyla bir versus bir atarım ben. Gelsin, sıkıntı yok.
Oğlum adam V S on atıyor lan. <laughs> bir V S on.
Ama sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok.
bir V S on atıyor adam.
Biz de ayıyız yani. Ne kadar şakaya vursak da arkadaşlar korkuyorum. Ayı sonuçta. Tabii ki de hani bayıltırım ama o da beni bayıltabilir.
Şaka şakacı.
<laughs> Bir gün Dağıstan'a gidip ayıyla bir versus bir atacağız. Sen rahat ol hocam.
Ziya.
<laughs> Aa, evet.
<laughs> Ozi. Burası kemik. Bak kemik burası. Bak bak. Kocaman büyük hayvanı getirmiş burada yemiş.
Evet. Aa, büyük başın o kemiğin devamı burası.
Bak evet. Ya bak bütün büyük hayvanı büyük hayvanı burada yemiş Ozi bak.
Tamam. Bunlar o, kaburga mı hocam bu?
Bak bak Ozi. Ben şuradan korkuyorum, orada ayı çıkmasın. Yemin ben oradan iyice tırsıyorum. Bak ve şurada ayrı bir kaplumbağa daha var. Abi bu kaplumbağayı da yemiş kırmış. Bak kırmış yemiş kaplumbağayı.
Hocam bir ses geliyor gibi de. Çıkalım mı ya?
O bu ayrı bir şey. Şu keçi, dağ keçisi.
Keçi, keçi.
Dağ keçisi o ama o ayrı bundan.
Of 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 of.
Abi ha, bütün hayvanları buraya getirmiş yemiş Ozi. Bak.
Hocam resmen cinayet masasını.
Aynen öyle oldu. Baksana abi kemiklere bak.
Evet arkadaşlar şuna bak.
Kafatasının alt bir, bir, bir üst kafa daha var burada. Bir tane daha hayvan yemiş.
Onu da getirin hocam.
Abi bu burada.
Oğlum bu kaç tane hayvan yemiş ya bu?
Abi bak al. Al bir sürü hayvan yemiş burada.
Size yemin ederim arkadaşlar.
Bunlar daha altta neler vardır. Buraya sadece ayı iner. O bizim indiğimiz yer var ya Ozi.
Evet.
Oradan sadece ayı iner. Yani bir ayı yeteneğe sahiptir. Bunlar sadece görebildiğimiz alan. Yani Allah bilir bu çarşafların altı doludur. Ve burası ayı yuvası abi. Ayı ini burası.
Birazdan da burada durmaya devam edersek ayıyla karşılaşacağız. Kendisiyle karşılaşacağız. Bir selam vereceğiz ona. Yanımda Çoku Pres getirdim, ona vereceğim. Diyeceğim ki artık vejetaryen ol. Yani keçileri yeme kardeşim. Evet arkadaşlar şu kafa taslarını burada bırakıp geçip gidiyoruz. Bekir abi yukarı çıktı. Neredesin abi?
Ayı orada olabilir. Bir sürü kemik var orada.
Ayı çıkabilir.
Kaplumbağa. <laughs> Orada bir yaşam yeri var.
Bir şey olabilir abi. Kemikler de var hocam, orada kemikler de var şurada.
Bir kemik var.
Vallahi bak şurada da kemik var.
Evet, evet kemik var. Ne yapacağız? Gireceğiz biz oraya, geri mi döneceğiz?
Etinden korkanın kemiği ya.
Dikkat et, dikkat et. Evet, uçuyor. Her yer kemik dolu.
Ya hocam ben gaza geldim az önce de geri mi dönsek? Tam ayı inine gidiyoruz ama şu an. Yarasayı gördünüz mü yarasayı? Yarasalar var.
Oha, evet evet burada.
Hocam vallahi yarasalar var.
Yarasa var.
Oha.
Gördün mü? Bir tane, aa iki tane.
Şu. Ne kapatmışlar kendine.
Ulan ben Ayı, ayı burada yaşamış. Ay, evet.
Yaşamış. Baksana kemiklere baksana hocam ya.
Evet, bir sürü kemik var.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim, ayı uyanmasın ya. Baksanız arkadaşlar. Yani şaka falan değil. Ve şu an yarasa var. Işığı kısayım biraz. Bunlar canlı mı hocam? Niye tepki vermiyor?
Uyumuştur hayvanlar ya.
Ya da bekçi mi hocam bunu? Aa, tipe bak hocam, çok tatlı.
Evet, üstünü kapatmış.
Oğlum çok tatlı. Gerçekten çok tatlılar. Arkadaşlar. Ben de onları rahatsız etmeden geçeceğim şöyle. Ah. Ah, geçtim.
Bir dakika hocam. Hocam artık gelin çıkalım ya. Muhtemelen içeride var ya, kış uykusunda.
Oha, evet, buradaki kemikler yeni, alttaki kemikler yeni. O en küçük dehlizlerde bile kemik dolu. Her yer kemik.
Ben de çıkıyorum artık. Bu mağara gerçekten tahmin ettiğimizden daha büyük. Vallahi dört saattir falan bu içerideyiz. Işık gördü. Arkadaşlar ayının buradan indiğini düşünün işte. Hani araca bak ya vallahi. Yine Bekir hocamla birlikte efsanevi bir mağara keşif videosu için yola çıktık. İlginç şeyler bulduk. Yukarıda arabamız var. Ayı mağarasıymış arkadaşlar. Ayının öldürmüş olduğu leşler var. Mağaramızı tamamıyla keşfettik hocam. Şimdi de arkadaşlar şu iplere gireceğiz. Kendimizi yukarı cumar yöntemiyle, bunu daha önceki videolarda gösterdim.
Kara delikler.
Kara delikte aynen görmüş olduğunuz bakın şu cumar. Bunları bu iplere bağlayarak kendimizi çekeceğiz. Kurtulacağız.
Evet inşallah.
Hadi işimiz uzun. Arkadaşlar siz de biz yukarı çıkarken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Donduk, çok soğuk.
Biz yukarı çıktık, donduk ama
Ay, ay, ayaz var burada.
artık arkadaşlar video size emanet.